Değerli dinleyiciler, hepinize merhaba. Wand Media Network'ten Ussal Şahbaz'la Global İşler Podcast'inden yeni bir bölümde karşı karşıyayız. Bugün özel bir bölüm var. Tek başıma olacağım ve uzun süredir sosyal medyadan çokça gelen bazı sorulara cevap vereceğim. Konumuz Başkan Trump. Başkan Trump neler yapıyor? Bu davranışların arkasında ne var ve bu iş nereye gidecek? Tabii bu soruların hepsine bir podcast'te cevap vermemiz mümkün olmadığı gibi hepsinin cevabını bilmemiz, kestirebilmemiz de mümkün değil. Ama ben size kendi bildiğim kadarıyla Trump'ın kişiliğini anlatacağım. Trump'ın kişiliğini öğrenmek çok zor bir şey değil. Aslında Trump bunları vaktiyle yazmış. Trump benim yaşımdayken bir kitap yazmış. Kitabın ismi The Art of the Deal, Pazarlık Sanatı diye Türkçe'ye çevirebiliriz sanırım. Türkçesini aradım, bulamadım ama İngilizcesi var, alıp okuyabilirsiniz. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda yazmış. kırklı yaşlarının başındayken o zamana kadar yaptığı işlerde kimle nasıl pazarlık yaptığını anlatmış ve bu pazarlıkların sonunda nereye nasıl vardığını anlatmış. Eğer dikkatli bir şekilde Trump'ın son zamanlarda yaptıklarını takip ederseniz aslında aynı oyunu bu sefer de Amerikan başkanı olarak devam ettirdiğini göreceksiniz. Yani vaktiyle New York'ta emlak işindeyken, inşaat işindeyken, büyük binalar yapma işindeyken, oteller yapma işindeyken şimdi aynı şeyi Amerikan başkanı olarak yapıyor. Bu aslında Türkiye'de bizim de çok alışık olduğumuz bir siyasetçi profili. O yüzden belki de Trump'ı en kolay anlayacak kişiler biz Türkleriz. Gelin beraber biraz anlamaya çalışalım. Şimdi size kitaptan Trump'la ilgili öğrendiğim birkaç şeyi anlatacağım. Kitaptaki en ilginç hikayelerden biri Trump'ın bugün de aslında devlet yapılarına, bürokrasiye ne kadar düşman olduğunu, işte Elon Musk'ı niye o Doge isimli kurduğu bakanlığın diyelim, bakanlığın başına getirip diğer bakanlıklarda devlet memurlarını işten atmak, bazılarını kapatmak, biliyorsunuz Amerika'nın yardım kuruluşunu kapattı. Amerika'da tüketici kredilerini denetleyen kuruluşu kapattı. E, şimdi sivil havacılıkta trafik kontrolörlerini işten çıkarmaya çalışıyor ve daha bir sürü böyle konu var. Hatta son kabine toplantısında Elon Musk'la diğer bakanlar birbirlerine girmiş. Benim adamımı atamazsın, benim adamımı atamazsın, yok atarım falan diye. Trump da bunları böyle izlemiş. New York Times'ta bir haber olarak çıktı bu geçen gün. Peki Trump'ın bu bürokrasi düşmanlığı nereden geliyor? Çok ilginç bir hikaye var. Trump seksenlerde bazı filmlerden görmüşsünüzdür. New York'ta Central Park'ta bir buz pateni sahası var ve orada herkes işte kışın New York çok soğuk oluyor. iki üç ay buz pateni yapıyor. Burası bir şekilde bir renovasyona girmiş ve belediye burayı altı küsür senede, altı seneden uzun zamanda bitirememiş. Trump da o zaman Trump Tower'da oturuyor. Ofisi de orada. Central Park'ta görüyor ve bu buz pateni pistini de görüyor. Ve bir gün bir açıklama yapıyor. Diyor ki Trump da tabii o zaman New York'ta en flash olduğu zamanlar, işte büyük inşaatlar yaptığı zamanlar.
Bir açıklama yapıyor. Diyor ki burayı diyor bana versinler diyor. Ben burayı altı ayda yaparım ve çalışır hale getiririm diyor. Hatta üç ayda diyor. Sonra altı aya falan çıkıyor. Yaparsın yapmazsın. Belediye, belediye diyor ki bu tam Türkiye'de çok olan şeyler. Belediye diyor ki ben burayı bedava cebimden yapacağım. Hayrına yapacağım, bana verin diyor. Belediye vermiyor buna. Allem ediyor, kallem ediyor. En sonunda bedavaya değil sadece maliyetlerini karşılayacak şekilde yap, yaptırmaya belediyeyi ikna ediyor. Zorluyor belediyeyi ve yapıyor da. Çünkü daha önce içine girince öğreniyor ki işte betonu yanlış dökmüşler, komiteler kurmuşlar, işte herkes tasarımına karışmış, birisi şurası şöyle olsun demiş, birisi burası böyle olursa işte yok zenciler daha çok buz pateni yapar demiş, birisi kadınlar daha çok buz pateni yapar demiş filan. İşin içinden çıkamamışlar. Trump geliyor, betonu döküyor, Kanada'dan çok iyi bir buz pateni pisti inşaatçısı buluyor, onu getiriyor başına koyuyor, çevresine kafeler yapıyor ve söylediği tarihte teslim ediyor buz pateni pistini. Sonra da bu arada araştırıyor. Tabii çok sinir oluyor New York Belediyesi'nin. Niye sinir oluyor? Daha önce yaptığı işlerde ona işte kat izni vermekte geciktikleri için, vermedikleri için, inşaatlarını denetledikleri için, istediği vergi muafiyetlerini vermedikleri için filan. Zaten kavgalı hepsiyle. Ama burada çok ilginç şeyler öğreniyor. Mesela o zamanın parasıyla yanlış hatırlamıyorsam elli bin doların üzerindeki inşaat işleri bir kişiye, bir müteahhite verilemiyormuş New York'ta. Niye? İşte yolsuzluk olmasın diye böyle bir kural koymuşlar. Mesela diyelim ki iki yüz bin dolarlık bir iş, dört tane müteahhite veriyorsunuz. Bu sefer müteahhitler tabii biri bir kısmını yapıyor, biri öbür kısmını yapıyor. Aralarında koordine olamıyorlar. Birinin döşediği taşlar öbürüyle aynı hizada olmuyor filan. Ve inşaatlar hiçbir zaman bitmiyor o yüzden belediyenin yaptırdığı inşaatlar. Daha önce Trump'ın bazı projelerini de belediye devralmış ve inşaatları bitirememişler. Trump o zamandan zaten böyle işte nerede çokluk orada bokluk diye bir laf vardır ya, onu bir hayat felsefesi haline getirmiş. Kendi yaptığı işlerde de bir sürü çok büyük işleri var biliyorsunuz. Asla hiçbir şirketini halka arz etmemiş. Amerika'da biliyorsunuz en klasik para kazanma yollarından biridir bu. Son yıllarda ülkemizde de gelişti. İşinizi kurarsınız, büyütürsünüz. Belli bir noktaya gelince halka arz edersiniz. Hisselerinizi satarsınız. E, yine şirketi yönetmeye devam edersiniz. Bazen başka bir C E O tutarsınız filan ama e, oradan bir nakit çıkışı yaparsınız. Ve böylece e, halk da şirketin sahibi olur. İşte sermaye piyasaları gelişir falan filan. Trump hiçbir zaman bunu yapmamış. Hiçbir şirketini kendisi dışında kimseye yönettirmemiş ve başkalarına karşı sorumluluk sahibi olmanın, mesul olmanın aslında iş yapmayı önlediğini düşünüyor. Deal yapmayı önlediğini, hızını kestiğini, rahat hareket etmesine mani olduğunu düşünüyor. Ve böyle komitelere verilen işlere de hiçbir zaman bir cacık olmaz diyor. Eğer biriyle ortak olursanız diyor, ancak o ortak olduğunuz kişi kadar kuvvetli olursunuz diyor. Sizin kuvvetinizin bir önemi kalmaz. En zayıf halka kadar kuvvetli olursunuz diyor. Asla diyor danışmanlarla çalışmam diyor. Belediye bu buz pateni ringini yaptırırken iki üç tane danışman tutmuş. İşte gene onlar buraya nasıl daha kapsayıcı yaparız, nasıl daha çok kişi gelir, işte değişik bir inşaat teknolojisi kullanır, daha çevreci olsun falan diye raporlar hazırlamışlar. Onların hepsini çöpe atmış. Hiçbir işimde danışmanlarla çalışmam diyor. Yaptığım işi en iyi ben bilirim zaten.
Başkası bana bunu benden daha iyi anlatamaz diyor. Yine çok alışık olduğumuz bir insan tipi ve bu anti bürokrasi tavrı aslında kendi işlerinde de var. Ve şunu da söylüyor bu arada. Ben en iyi adamları ve işine en çok mesuliyetle sarılan adamları işe alırım diyor. Ve en güvendiğim adamları işe alırım diyor. Bazen de diyor bu güven ihtiyacı o kadar çoktur ki zaten aile üyelerimden başka kimseye güvenemem diyor. O yüzden işte işine ilk başladığında kardeşini zaten Atlantic City'de aldığı otellerin inşaatını başına getirmiş. Sonra da biliyorsunuz hep oğlu, kızı vesaire. Peki geçen başkanlık döneminde kızı ve damadı da aktif olarak yönetimin içindeydi. Şimdi bu başkanlık döneminde de benzer şeyler muhtemelen göreceğiz. Dolayısıyla akrabalarıyla iş yapmayı da çok seviyor. Bunlar tabii Amerika'da pek popüler olan özellikler değil. Amerika daha kurumsallaşmış, işte böyle akrabalık dışı ilişkilerin geliştiği, başkalarıyla iş yapmaya alışık olduğumuz bir ortam. Trump farklı bir perspektiften bakıyor dünyaya ve bu da kendi tecrübesiyle şekillenmiş bir şey aslında. Ama daha da ilginci bence Trump'ın bu deal'ları, pazarlıkları nasıl yaptığı. Geçen gün Zelenski ile o Oval Office'te işte bir yanda başkan yardımcısı J D Vance, ortada Trump, yanında Zelenski birbirlerine girdiler biliyorsunuz. O tabloyu aslında bize çok güzel açıklayan doneler var Trump'ın anlattıkları içinde. Hep böyle yetmişlerde seksenlerde Trump'ın yaptığı deal'lar. Diyor ki ben diyor bir kere diyor büyük şeyleri severim diyor. Büyük olmalı diyor yaptığım işler diyor. İşler de binalar da en büyük binaları yapıyor ve büyük düşünmeyi severim diyor. Tasarımımı büyük düşünerek yaparım. Sonra yolda seçenekleri açık tutarım. Bazı şeylerden belki ödün veririm ve bazen de fallback position deniyor ona. Yani bir deal'ınız tutmadığı zaman, pazarlıkta başarısız olduğunuz zaman başka bir pozisyona geri dönebilirsiniz. O pozisyon da beni mutlaka kazandıracak, mutlu edecek bir pozisyon olmalıdır diyor. Deal'lara böyle girerim diyor. Birçok parçayı aslında böyle görünmeyen parçaları bir araya getirip büyük işler yaratıyor. Bu işte eskiden binaymış. Şimdi Amerika'ya yeni yeni projeler çiziyor böyle. Bence zaten işte Ukrayna'ya karşı Rusya ile deal yapacağım demesi, Kanada'ya karşı elini yükseltip işte Kanada'yı ilhak edeceğim demesi, yok Panama kanalını alacağım demesi, yok Danimarka'dan Grönland'ı alacağım demesi. Hep bu büyük düşünme, yani sonunda buralara varamayacak. Kendi de varamayacağını biliyor ama elini yükseltiyor ve buradan başka kendisi için, burada Amerika için veya kendi seçmenleri için iyi olacak deal'lara gitmeyi planlıyor buradan. Diyor ki pazarlığa başlarken karşı tarafı kötü hissettir. Başarılı olmanın anahtarı budur diyor. Gidip sizin malınız ne güzel, işte müthiş bir eviniz var, ben bunu şu fiyata alayım filan demem. İğrenç bir yermiş, işte bunun içindeki kiracı çıkmaz, burada evsizler var, suçlular var, kriminaller var, bu sokaklar güvensiz falan diye malın değerini düşüreceksin diyor. Şu anda da yaptığı şey o aslında. Başka bir platformda bunu uluslararası ilişkilerde yapıyor ama aynı taktikleri burada da uyguluyor ve sonunda da şunu söylüyor. Diyor ki yeteri kadar beklersen kazanırsın diyor. New York'ta diyor emlak işinde diyor bazı deal'ları ben istediğim zaman yapamadım ama bekledim. Bekleyecek gücüm vardı. Bankadan kredim vardı. Cebimde param vardı. Bekledim. Malın fiyatı düşünce aldım diyor. Bence burada da aynı şeyi yapacak. Birçok yerde dikkat ederseniz elini fazla açtı. Kanada'yla, Meksika'yla çatışmaya girdi. Avrupalılarla kavga etti. Latin Amerika işte Panama'da ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Çin'e gümrük vergisi koyacağım dedi. Bazılarını bunları koymadı. Böyle farklı farklı cepheler açıyor. Bekleyip zamanla hepsinde bir optimal pozisyon bulacak kendini. Şimdilik el yükseltiyor diye düşünüyorum. Çünkü eskiden de böyle yapıyormuş. Bunları da açık açık yazmış zaten. Bir de şöyle bir özelliği var Trump'ın. Medyada görünmeyi, hatta medyada çok görünmeyi severim diyor. Çünkü diyor reklamın iyisi kötüsü olmaz diyor. İyi publicite, yani medyada iyi görünmek kötü görünmekten iyidir diyor. Ama diyor birçok zaman da diyor kötü görünmek hiç görünmemekten daha iyidir diyor. Çünkü diyor ne kadar diyor tartışma çıkarırsanız o kadar kendinizi satarsınız diyor. Tartışma çıkarın, medyada görünün, taraf olun diyor. Ve diyor orada aciz bir durumda gördüğü girişimciyken, iş adamıyken aciz durumda gördüğü politikacılar için en korktukları şey haklarında kötü bir haber çıkmasıdır diyor. Onları diyor bir konuda yıldırmanın ki şeyi de bu Central Park'taki buz hokey sahasını da öyle almış. Haklarında kötü haber çıkarttırmak, korkutmak suretiyle bunları yaparım diyor. Bence bunları da gayet güzel yapıyor şu anda. Birdenbire bir gün çıkıyor, bir açıklama yapıyor. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. İşte Çinliler bizi arkamızdan iş çeviriyor. Kanadalılar bize ucuza mal satıyor. Meksikalılar fentanil sokuyor. İnsanlar giriyor filan diyerek öyle onları köşeye sıkıştırıyor aslında kötü e, publiciteyle. Bir de şunu söylüyor. Bence bizim için de Türkiye için de çok önemli bir done bu. Dış politikamızda Trump'a karşı ne yapacağımızla ilgili. Suyuma gitmeyeni sevmem diyor. Bana kötü davranana ben de kötü davranırım. Hatta bana kötü davranandan daha da kötü davranırım diyor. Üstüne giderim diyor. İş böyle yapılır diyor. Yani diyor sana iyi davranana iyi davranacaksın. Sana sadık olana sadık olacaksın. Ama senin istediklerini yapmayana, sana topluluk önünde karşı çıkana sen daha da kötü karşı çıkacaksın ve onun üstüne gideceksin diyor. Benim diyor hayatta prensibim budur diyor. Sadakat benim için en önemli şeydir diyor. Zaten Trump'ı inceleyin, çevresinde ona sadık olan adamları hep bir yerden alıp bir yere getirmiş bütün hayatı boyunca. Kendi de bir bakıma onlara sadık olmuş ama böyle kurumsal ilişkiler üzerinden, yani benim görevim şu, sorumluluğum bu, ben işte şirketin elemanıyım, ben devletin elemanıyım, sizin elemanınız değilim gibi yaklaşımlarda bulunanları hemen çevresinde uzaklaştırmış. Benim için diyor bana sadakat önemlidir diyor. Ben de bu sadakate kendi sadakatimle cevap veririm diyor. Ama diyor benim dediklerimi yapmazsanız, bana karşı çıkarsanız ben size daha kötü karşı çıkar, sizi benzetirim diyor. Bunların hepsini adam New York'ta zaten ilk yirmi yılında kariyerini yapmış ve yazmış. İlginç olan bence dünyanın şu anda buna Trump'ın yaptıklarında şaşırıyor olması. Bunların insanlara sürpriz geliyor olması. Çünkü adam bunları seksenlerin sonunda yazmış. Fakat nedense sadece Türkiye'de değil değerli dinleyiciler, dünyanın hiçbir yerinde insanlar geçmişe bakmıyor. Tarih derslerle dolu. Okunacak çok kitap var. Çok da keyifli bir kitap. Ben size bu kitabı podcast açıklamalarını yazacağım. Bir de o kitap üzerinden çekilmiş, bu sene de Oscar adayı olan bildiğim kadarıyla bir film var. Film biraz daha dramatik açıkçası ama izlemesi çok keyifli. Onları da podcast'in açıklamalarına koyacağım. Bu Trump muhabbeti daha bir süre gider değerli dinleyiciler. Biz de zaman zaman bunlara değiniriz. Ben bu konuyla ilgili konuklar da çağıracağım inşallah.
podcast'te beraber tartışacağız. Çünkü dünyada belki yazılarımdan da takip ediyorsunuzdur. Yeni bir döneme girdiğimizi ben düşünüyorum. Eski kurumsal yapılar artık bizlerin, toplumların ihtiyaçlarına cevap vermediği için yıkılıyor. E, yerine tuhaf bir düzen geliyor. Bu düzeni anlayamıyoruz. Anlamamız lazım. Anlamak için bugün bir egzersiz yaptık. Trump'ın eski yazdıklarını, eski anılarına baktık. Ama başka adreslere de müracaat etmemiz lazım. Dolayısıyla bu çabaları beraber sürdüreceğiz. Eğer podcast'imi beğeniyorsanız haftalık bültenimi de beğenebilirsiniz. Teknoloji, toplum ve politikanın kesişiminde dünyada olanları ve Türkiye yansımalarını tartıştığım kısa bir bültenim var. E, Cuma sabahları e-posta kutunuza ücretsiz olarak geliyor. w w w nokta global işler nokta com adresinden üye olabilirsiniz. Bir daha söylüyorum: w w w nokta global işler nokta com. Eğer podcast'i beğeniyorsanız da lütfen dinlediğiniz platformlarda beğen tuşuna basın veya sosyal medyada paylaşın. Gerçekten bunların yayılması beni çok mutlu ediyor. Eminim ki podcast network'ümüzü de mutlu edecektir. Hepinize iyi günler diliyorum.